Bugüne kadar başına neler geldi bilmiyorum. Ama şuna eminim ki hem çok güzel şeyler gelmiştir, kötü şeyler de gelmiştir. Kimi insanların başına travma yaratacak boyutta çok kötü şeyler de gelebiliyor. Bazılarımıza kolay atlatabilecek ya da kolay atlatılabiliyormuş gibi gözüken fakat aslında etkisi uzun süreler üzerimizde kalan olaylar da yaşanabiliyor. Bunlar hayatın cilvesi. Kabul etmeliyiz. Güzel şeyler olduğu kadar kötü şeyler de var hayatta. Ama kabul etmememiz gereken bir şey de var. Kabul etmememiz gereken şey bu olaylar nedeniyle yere düşmek, yere düşüp yerde kalmak, bir daha kalkmayı seçmemek, kalkmakla ilgili motivasyonumuzu kaybetmek, yaşama sevincimizi kaybetmek, umudumuzu kaybetmek. İşte bu kabul edilemez. Kendine bunu yapmaya hakkın yok. Sen başarılı ve mutlu oldukça çevrene de faydalı bir insan oluyorsun çünkü. Ama başarısız ve mutsuz olduğunda ne kendine ne de çevrene bir faydan dokunuyor. Bunu hem kendini hem de sevdiklerini düşünerek yapabilirsin aslında. Dış dünyadan başımıza gelen olaylar sadece bir etkidir arkadaşlar. Biz etkiyi sonuç olarak kabul edersek etkisiz eleman oluruz. Hiçbir varlık gösteremeyiz. Olanı kabul ederiz. Kurban bilincinde oluruz. Fakat şunun idrakına varırsak başımıza gelen şeyler bir tarafa, sonuçlar %100 bizim sorumluluğumuzda olduğu gerçeğini en alt temelde kabullenmeye başlarsak şu gerçekliğin farkına varacağız. Hayatta başıma gelenler eşittir sonuçlar değil, hayatta başıma gelenler artı benim tepkilerim, artı benim reaksiyonlarım sonuçları oluşturuyor. İşte kabullenmemiz gereken gerek şart bu. Peki biz bu durumdan uzun süreler etkisinde kaldıysak böyle bir durumun nasıl çıkabiliriz, nasıl kurtulabiliriz bu psikolojiden? Şöyle düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Terfi ettirilmemiş olabilirsin, hakkının yendiğini düşünüyor olabilirsin. Maddi manevi sömürüldüğünü düşünüyor olabilirsin. Ne yaparsan yap, istediklerine ulaşamadığını, hayallerinin gerçekleşmediğini, hedeflerinden gitgide hatta uzaklaştığını hissettiğini söyleyebilirsin. Kötü davranışlara maruz kalmış olabilirsin. Sevdiğin kişi bile gözünün önünde gidip başkasıyla evlenmiş olabilir. Aldatılmış olabilirsin. Terk edilmiş olabilirsin. Bazı zararlı alışkanlıkların tutsağı olmuş olabilirsin. İstediğin pek çok şeye sahip olamıyor bir durumda kendini bulmuş olabilirsin. Borç içindesindir. Belki işten çıkarıldın haksız yere. Belki de bunların birçoğu. Şöyle düşün. Bunlar seni yerle yeksan etmek üzere başına yağdırılan felaketler ordusu ve sen buna nasıl tepki veriyorsun? Tamam, bir tane de sen vur. Ben zaten yerdeyim. Anladım. Benim bu hayattaki yerim burası. Çabalamayacağım. Böyle bir tepki verdiğin anda bu sağanak kesilmiyor. Fakat bir yerden sonra bıçak kemiğe dayandığında yeter dediğin anda farklı bir boyuta geçiyor insanın hayatı. Beş duyumuzla algıladığımız gerçeklik dünyasının sınırlarının ötesine geçebilmeni sağlayan şey işte bu yeter dediğin an. O anı yaşayanlar ne demek istediğimi çok net biliyorlar. Artık yeter diyorsun yani. Yeter.
Bütün o yaşadıkların, aldatılman, işten çıkarılman, dolandırılman, kandırılman, sömürülmen, terfi ettirilmemen, terk edilmen, bütün o acıların hepsi bir araya gelerek seni aslında bütün o ana kadar bir el bombasına çevirmiş oluyor. O noktada bir el bombasıyla döndüğünü hissediyorsun yani. Ve diyorsun ki ben patlamaya hazır bir bombayım. Büyük potansiyelli. Geriye sadece tek bir şey kalıyor. O pimin çekilmesi. Ben de kolay bir hayat yaşamadım. Kayıplarım oldu, acılarım oldu, üzüntülerim oldu. Videonun başında saydığım pek çok şey benim başıma da geldi. Hatta bir dönem o ilk tarif ettiğim neredeyse yere yıkılıp yerde kalmayı tercih ettiğim bir dönem bile yaşadım. Ama gerçekten ben bir el bombasına dönmüşüm arkadaşlar. Öncelikle bunun farkına vardım. Yeter artık noktasının geldiği anı kabullendim ve yapmam gerekeni yaptım. Pimi çektim. Bu arada kendi başımıza da olmayabiliyor bazen. Bu farkındalıklar tıpkı bu videoyu izlediğiniz gibi başka biri tarafından da bize anlatılarak gösterilebiliyor. Evet, yeter. Ben artık yüksek potansiyelli, patlamaya hazır bir bombayım. Yapabileceğim çok şey var. Başıma bu gelen şeyler beni engelleyememeli. Başlıyorum. Çekiyorum bu pimi. Dediğiniz noktayı size bir başkası da getirebilir, gösterebilir, içindeki gücü uyandırabilir. Ben şöyle bir baktığımda tabii ki etkilendiğim çok insan oldu hayatta. Beni bir bombaya dönüştüğümü bana gösteren, hissettiren ve pimi çektiğim anda içimdeki korkunç potansiyelin ortaya çıkacağını, tembellikten üretkenliğe, ertelemecilikten bu dakikanın işini sonraki dakikaya bırakmayan, dağınık, temiz olmayan, karmaşa içinde yaşayan bir insandan temiz, düzenli ve sade bir insana geçmemi sağlayan, kıtlık bilincinden bolluk bilincine geçmemi sağlayan, insanlara güvenmemekten insanlara güvenip içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarmaya ömrümü adamaya varacak kadar sevgiye varan bir değişim sürecine birçok insan katkı sağladı. Kimi bomba haline geldiğimi anlamama, kimi bu pimi çekmem gerektiğini kavramama ve kendim çekemiyorsam da birileri çekti belki de. Kendi hikayemi bir tarafa bırakalım. Anlamlı geliyor mu bu anlattıklarım? Lütfen üzerine iyi düşün. Sen ne kadar artık yeter diyorsun? Bıçak kemiğe ne kadar uzaklıkta? İsteklerine kavuşmak için, daha doyumlu, daha mutlu bir hayata ulaşmak için ne zaman harekete geçeceksin? Ne zaman hareket planı oluşturacaksın? Ne zaman artık uygulayıcı bir insan haline geleceksin? Lütfen bunların üzerine düşün.
Yavaş yavaş bir el bombasına dönüştüğünü hissediyorsan ya da benim biraz zamanım var da diyebilirsin şu anda. Artık yeter noktasında değilim galiba. Hala akşamları kanepe üzerinde dizi, maç ya da yarışma programı izleyebiliyorum. Hala kötü alışkanlıkları zevk alarak yapabiliyorum. Fena da gitmiyor hayat. Hedeflerime ulaşamıyorum ama düşe kalka idare ediyoruz noktasındaysan bu anlattığım şey sana göre değil zaten. Ama diğer grup. Hadi artık şu pimi çekelim. Sen hazırlıkları yap. Pimi çekmeye hazırlan. Pimi çekemezsen, kimse çekmezse söz veriyorum gelip ben çekeceğim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben pimleri çekmek üzere buradayım. Gevşeyen vidaları sıkmak üzere buradayım. Aslında bunları siz yapıyorsunuz ama ben size yardımcı olmak için hem videolar çekiyorum hem de koçluk yaptığım dostlarımızla bu süreçleri aslında birebir yönetiyoruz. Sizden ricam okumayı, gelişmeyi, daha doğrusu gelişim sürecinde olmayı asla bırakmayın. Gelişim sürecinde olmaktan asla vazgeçmeyin. Bunun sonu yok. Ne öğrenmenin, ne büyümenin, ne gelişmenin, finansal anlamda, ilişkiler anlamında, sağlık anlamında potansiyelimiz çok yüksek arkadaşlar. İnanın bana daha güzel bir hayat var ve siz bunu hak ediyorsunuz. Ama siz hak ettiğinizi kavrayıp almadığınız için, almaya teşebbüs dahi etmediğiniz için gelip gözünüzün önünde başkaları alıyor. Hem de sizin kadar değerli olmayanlar da alabiliyor. İşte bu paterni kırmamız lazım. Hak ettiğini almaya başladığın anda bu döngüyü kıracaksın. Gözünün önünde artık gelip kimse yağmalayamayacak senin isteklerini. Kendi elinle peşkeş çekmeyi bırakmış olacaksın. Videomuzun bu bölümünde sizden destek bekliyorum. Beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenin. Bir de güzel yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarz videolarımızı videolar sekmesine tıkladığınızda izleyebilirsiniz. Artarak devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Gelişim için ilham verebiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Görüşmek üzere.